Sırada NATO devreye girdi ve üyesi Türkiye için gerekli yardımların yapılmasını kararlaştırdı. NATO ilk olarak Türkiye'ye hayalet uçaklar gönderdi. Bunun üzerine Türkiye de bunları alıp İsrail üzerinde kullanmaya başlayarak savaş bölgesine gönderdi. Böylece hem havada hem de karada İsrail-Türkiye savaşı devam ediyordu. Bu sırada İsrail taktik değiştirerek ele geçirdiği Suriye'nin en doğusundaki Türkiye sınırlarından ilerleyişlere başladı. Bu yüzden Mardin ve Şırnak isimli Türkiye'nin kentleri İsrail'in hakimiyetine geçti. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e gizlice her yönden yardım destekleri gönderiyordu. Türkiye, İsrail kontrolündeki Batı Suriye topraklarından ilerlerken İsrail ise Doğu Türkiye sınırlarında güçlüydü ve bu sebeple karşılıklı ilerleyişler yaşanmaktaydı. İsrail bu arada Hakkari ve Van gibi şehirleri de ele geçirmeye başladı. Türkiye ise Trablus, Şam ve Beyrut arasına kadar ilerleyip kontrol etmekteydi. İsrail bu arada misket bombaları ve fosfor bombası gibi yasaklı bombaları kullanmaya başladı ve bu sebeple Türkiye'nin doğu tarafında büyük nüfus yok oluşları başlamıştı. İsrail bu arada Türkiye üzerinde ilerleyişlere devam ederken diğer taraftaki Türkiye ise Beyrut'tan sonra Şam'a doğru toprak ele geçirmeye başlamıştı. Bu yüzden çok fazla bir süre geçmeden İsrail kontrolündeki Şam'ı da ele geçirdi Türkiye. NATO ilk başta yardımda bulunsa da artık sessizleşmeye başlamıştı ve savaşın seyri nasıl biterse NATO ve tüm dünyada bunu resmi olarak kabul edecekler ve saygı duyacaklardı. İsrail bu arada Türkiye'nin biraz daha batıdaki şehirlerini alabilmek için harekete geçti ve öncelikle uçaklarıyla bombardıman altına tutuyordu. Türkiye ise Şam'a büyük bir ordu getirdi ve ayrıca NATO'nun Türkiye'ye verdiği F otuz beşleri kullanıp Kudüs ve Tel Aviv gibi şehirleri bombardıman altına tutmaya başladı Türkiye. Bunun üzerine İsrail de cevap olarak aynı şekilde hayalet uçaklarını kaldırıp başkent Ankara'yı ve onun yakınlarında bulunan mega kent İstanbul'u vurmaya başlamıştı. Bu kritik şehirlerin bombardımanı uzun bir süre devam etti. Türkiye, İsrail de Türkiye'nin başkentlerini vuruyordu. İsrail vaat edilen topraklar hedefine ulaşabilmek için Fırat ve Dicle nehirlerinin bulunduğu yerleri almak istediği ve bu yüzden ilerleyişlere devam ettiği belirtiliyordu. İsrail'in genel olarak NATO ile ve üyeleriyle ilişkilerinin çok yakın ve iyi olmasından dolayı Türkiye pek fazla yardım göremiyordu. Ancak buna rağmen iyi ilerlemişti. Savaş yaklaşık olarak beş yıl boyunca devam etti ve sınırlar bu şekilde kalmıştı. Bunun üzerine Türkiye-İsrail arasında bir barış antlaşması imzalandı. Buna göre en son belirlenen bu sınırlara iki ülkede mutabık kaldı. Türkiye'nin doğu bölgesinin bir kısmı giderken İsrail'in ise batı kıyıları gitmişti. Bu anlaşmadan sonra dünya ülkeleri artık bu yeni sınırları kabul etti. Türkiye'yi böyle, İsrail'i ise bu şekilde tanıyacaklardı. Savaş sonucunda her iki tarafta yüz binin üzerinde asker kaybı yaşarken hayatını kaybeden iki ülke vatandaşlarının toplam sayısı ise beş milyonu geçmişti. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanalımıza abone olarak videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.